Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ı yükleyeceğiz. Onunla server kuracağız. Onunla online oynayacağız. Sırayla her şeyi yapacağız. İlk önce başlamak için bir Minecraft'ı yüklemeyi göstereceğim. Önce tarayıcımızı açıyoruz, Google'ı. Ben size böyle bir sayfa var. Ben size linkini atarım. Siz oradan indirebilirsiniz. İşte böyle bir sayfa. Ben size linkini atacağım. Şimdi buradan şurada download kısmı var. Buradaki linke giriyoruz. Burada hiçbir şeyi ellemeyin. Şu 5 saniye dolan yer biraz beklemeniz lazım. Dolduktan sonra hiç bunları falan hep kapatın. Hiç okey falan vermeyin. Altta da bir şey. Bunu kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi burada dosyamız burada. Buradan 64 bu linkle indireceksiniz. Kurulumun çok kolay. Sadece setup, işte onu yükledikten sonra karşımıza işte böyle bir şey gelecek. Bunun dosyasını da çalıştırdan yüzde app data yüzde şeklinde bulabiliriz. Bakın burada nokta Minecraft var. İşte ilk geldiğinde bu kadar çok dosya olmayacak. Benimki neden az geldi diye şüphelenmeyin. Açıldıktan sonra bu dosyaların çoğu gelecek. Minecraft'ın açması da çok kolaydır. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz bekliyoruz. Ve geldi. Arkadaşlar ilk geldiğinde buraya işte burada default yazar. Burada isminizi gireceksiniz. Hangi ne tür isim kullanmak istiyorsanız onu gireceksiniz. Play diyeceksiniz. Ama bir sorun var. İlk açılışta biraz beklemeniz lazım. İlk yüklenişte biraz yükleniyor. Ondan sonra ikinci, üçüncü girişlerde fazla beklemezsiniz. Kısa bir sürede gelir. Yani o alttaki şeyin de olması lazım. Gördüğünüz gibi açıldı. Tabi bu dil İngilizce olur. Tabi siz onu düzeltmesi de acayip kolay tabi. Onu düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte burada single player'da yeni dünya açarak tek başınıza oynayabilirsiniz. Bizi takip ederseniz multiplayer oynamayı da gösterebiliriz. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrarlarını da bekleyeceğiz. Haydi.